Sana dediydim ya, karantina günlerinde benim herif internetten sürekli Kurtlar Vadisi'ni izliyor sardı diye. Heh, işte bacım adam kendini Polat Alemdar sanmaya başladı. Dizinin etkisinde kalıyor. Böyle bir gizemli gizemli hareketler, sanki peşinde birileri varmış gibi bunu. Bizim diyor hasmımız olur, dostumuz olmaz diyor. Lan kim var senin peşinde? Arka sokaklar mı senin peşinde? Rıza Baba mı peşinde? Kim peşinde? Dün akşam da takım elbisesini giydi. Nereye gidiyorsun dedim. Benim gibi adamların gideceği iki yer vardır dedi. Ya mapus ya mezar. Gece eve bir geldi gözü mosmor. Meğersem bu arkadaşlarıyla içmeye gidiyor mu bok içesice. Kafası da güzel bunun. Gidiyor orada yedek parçacı yazısını kelle paçacı diye okuyor mu? Adamlara bize çorba bize çorba diye tutturuyorlar mı? Adamlar da diyorlar ki burası yedek parçacı, kelle paçacı değil diyorlar. Bakıyorlar ki anlamıyor bunlar. Bunlar bir güzel benzetiyorlar. Geçen gün bundan yolda yürüyoruz. Belediye böyle küçük bir çukur kazmış, tamam mı? Bunu da ayağı oraya giriverdi. Çukurdan çıkıp bana demez mi? Bu bizim düştüğümüz ne ilk ne de son tuzak olacak, daha dikkatli olmalıyız diye. La belediyemiz bize tuzak kuruyor. Yani anlayacağım benim herif her şeyi ve herkesi tehlike olarak görüyor. Bütün dünya benim herifin peşinde ama kimsenin hiçbir şeyden haberi yok.